Ay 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 Nimet bugün güzel kızlarıma benim revanimi yapmış.
Ya ben bunu yemek istemiyorum anne. Dondurma yok mu?
Aa, ne dondurması kızım, kış geldi artık.
Ya Elifler hala yiyormuş ama.
Yesinler, hasta olup yatınca görürler günlerini.
Burcu.
Hadi yavrum ye tatlını.
Hadi kızım.
Ama babaanne.
Anne dondurma.
Hadi yavrum bak üstüne kaymak da koymuş Nimet.
Aa.
Bırak Nadide Hanım, yemezlerse yemesinler. Bacak kadar çocuklara yalvaracak değiliz herhalde. Elin çocukları kuru ekmek bulamıyor. Bizimkiler kaymaklı revaniyi beğenmiyorlar. Heh. Doydunuz mu kızım? Hadi bakalım o zaman odalarınıza.
Çocuk onlar Burhan Bey. Aa, yani ne bilsinler kim kuru ekmeği bulamıyor.
Sen de toz kondurmazsın torunlarına ha.
Kondurmam tabii. Büyük insan zannediyorsun çocukları. Canları çekmiş ne var?
İyi iyi. Nimet, dondurma ver çocuklara.
Hemen Burhan Bey.
Yavaş yavaş yesinler ama.
Peki.
Bana bakın çocuklar. Yaza kadar dondurma yok artık, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hasta olursunuz sonra.
Tamam dede.
Ay, hep böyle yapıyorsun Burhan Bey. Yok yere azarlıyorsun. Ondan sonra da kendin üzülüyorsun.
Bu ailenin de bir terbiyesi var ama anne. Babam haklı.
Revani güzel olmuş değil mi?
Güzel güzel.
Burhan Bey şeyi ne yaptın?
Neyi ne yaptım?
E, torunun tedavisi için para işini halledecektin.
Ha, o mu? Lüzum kalmamış.
Nasıl?
Şehrazat Hanım bulmuş parayı. Benim parama ihtiyacı yokmuş.
O nereden bulacak canım? Gururuna yedirememiştir. Sen bir daha al desen ha?
Niye? Benim gururum yok mu?
Aa, onu demek istemedim.
Parayı zorla verecek değilim Nadide Hanım. Ben yapacağımı yaptım.
Sahiden bulmuş mu parayı?
Bilmem.
Bir şey de bil be Ali Kemal. Bir şey de bil yani.
Sahi mi söylüyorsun Burhan Bey? Ay bulamamıştır o. Nereden bulacak? Bir başına kadın. Malı yok, mülkü yok. Bir yerden bulacak olsa senin kapına gelir miydi?
Kurban olayım, izin ver bir de ben konuşayım. Yumuşatırım belki.
Ne yumuşaması be kadın. Gel paranı al deyince ne dedi biliyor musun? Torununuzun hayatını kurtarmakta çok geç kaldınız dedi bana. Burhan Evliyaoğlu'na. Torunummuş.